Rüyada Kur'an okumak çok hayırlı bir rüyadır. Bu rüya, zenginlik, bereket, bolluk, şifa, esenlik ve ferahlık manasına gelir. Rüyada Kur'an okuyan kişi, yüce bir insan olarak yorumlanır. Rüyasında Kur'an okuduğunu gören bireyin tüm günahları affedilecek ve Allah katında iyi bir yere sahip olacaktır. Kur'an'ın emirlerini yerine getiren rüya sahibi cennetlik bir insandır. Rüyada Kur'an okuyan birisini görmek. Rüyada Kur'an okuyan birisini görmek, hangi ayet okunuyor olursa olsun, çok hayırlı ve olumlu anlam taşır. Bu rüyayı gören kişi, bütün rahatsızlıklarından kurtulacaktır. Rüya sahibinin sorunları ve sıkıntıları varsa, bunları giderecektir. Kur'an okuyan birini görmek, her zaman doğru söyleyen ve tutumundan şaşmayan bir kişiyle karşılaşacağına delalet eder. Rüyada Kur'an'ı ezberlemeye çalışmak. Rüyada Kur'an'ı ezberlemeye çalışmak, rüya sahibinin yakın dönemde inandığı değerlere kendini adaması olarak yorumlanır. Bu rüya, rüya sahibinin değerlerini eksiksiz yaşaması ve bundan keyif alması anlamına gelir. Ayrıca rüya sahibinin yaşamını daha iyi bir hale getirmesi ve ahlaki yönden gelişmesine işaret eder. Rüyada Kur'an okumayı başarmak. Rüyada Kur'an okumayı başarmak, rüya sahibinin aklına koyduğu her şeyi gerçekleştireceğine delalet eder. Dünya yaşamında olduğu kadar ahiret yaşamını da düşünen rüya sahibi, beklediği işlerin olumlu sonuçlanmasına nail olacaktır. Aynı zamanda gerçek hayattaki sıkıntılardan kurtulması manasına gelir. Rüyada Kur'an'ı hatmetmek. Rüyasında Kur'an'ı hatmetmek, rüya sahibinin çok üstün ve önemli makamlara ulaşmasına delalet eder. Bu rüya, yaşamı boyunca helal yollardan kazanç sağlayan, tüm emirlere uyan, Allah'tan korkan ve ahlak sahibi bir kimseyi işaret eder. Rüyada cenaze ortamında Kur'an okumak. Rüyada cenaze ortamında Kur'an okumak, rüya sahibinin sorumluluklarını tam yerine getirememesinden dolayı sıkıntı çekeceğine işaret eder. Bu durum, rüya sahibinin moralini bozacak ve hayal kırıklığı yaşamasına neden olacaktır. Atacağı adımların boşa çıkması, rüyanın olumsuz anlamını pekiştirir. Rüyada regl döneminde Kur'an okumak, rüyada regl döneminde Kur'an okumak, rüya sahibinin hoş karşılamayacağı bir durumla karşılaşacağına delalet eder. Kendisini savunmak ve aklamaya çalışmak zorunda kalacak, ancak bu durumdan tamamen kurtulamayacaktır. Hakkında dedikodular yapılması ve uzun süre kendine gelememesi olasıdır. Rüyada Kur'an okumaya çalışan birini görmek. Rüyada Kur'an okumaya çalışan birini görmek, olumlu adımlar atılmasına işaret eder. Rüya sahibinin yaşamı bu şekilde iyi bir yola girecektir. Başkasından görülecek yardım şeklinde de yorumlanır ve iyi bir yolda olunduğunun habercisidir. Bir başka yorum. Rüyada Kur'an-ı Kerim'i doğru okuyormuş görmek, mal ve mülkün artmasına, eğer fakirse mal ve mülke kavuşmaya işarettir. Güzel bir sesle Kur'an okuduğunu görmek, Cenab-ı Allah'ın affına mazhar olmaya ve ahirette yüksek bir dereceye ulaşmaya delalet eder. Caiz olmayan bir yerde Kur'an okunduğunu görmek, dini yönden noksanlığa işarettir ve rüya sahibinin tövbe etmesi gerektiğini bildirir. Kur'an'ı baştan sona hatmetmek, imanla ölmeye ve akıbetin hayırlı olmasına işarettir. Hafız olmadığını halde hafız olduğunu görmek, büyük bir hayra nail olmaya delalet eder. Başkasının Kur'an okuduğunu dinlemek, Kur'an emirlerine uyduğuna işarettir. Kur'an'ın yarısını okuduğunu görmek, ömrünün yarısına geldiğine delalet eder. Hasta biri, rüyada Kur'an'dan bir ayet okuduğunu, fakat hangi ayet olduğunu bilmediğini görmek, şifa bulacağına ve üzüntüsünün sona ereceğine işarettir. Ölü veya ölüler üzerine okunması adet olan surelerden birini görmek, hastası varsa veya kendisi hasta ise ölümle sonuçlanabileceğine rivayet edilir. Rahmet ayetlerinden birini okumak, büyük bir hayra nail olmaya işarettir. Azap ayetlerinden birini okumak, Cenab-ı Hakk'ın korkutmasına ve azabına işarettir. Bu bir uyarıdır.